Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün gördüğünüz gibi Honda Civic bir altı V TEC ile beraber beraberiz. Diğer önceki videolardan da bildiğiniz üzere. Diğer videolardan da bildiğiniz üzere arkadaşlar, bugün bir gazlama yapacağız sizlerle. Bugün arkadaşlar şansınıza yağmur da yağıyor. Yağmurda video çekmeyi sizler için çok istiyordum. Çok güzel bir gün oldu. Tam ben evden çıkarken yağmur başlayıverdi. On numara keyfim var şu an. Yağmurda yolculuk yapmaya hastayım ya. Amına koyayım, çok güzel ya. Allah Allah. Honda çok ya. Honda, Honda'nın zevki başka zaten arkadaşlar bende. Yağmur nasıl hızlandı? Çok güzel. Su yok mu arabada ya? Susuz kaldık, hadi bakalım, iyi mi? Yanıyorum, söndürelim mi? Tabi tabi. Sen onunla kaçalım bir. Otomatik vites ama illa el gidiyor vitese ya. Vitesi öyle bir elleyeceğim bir. Oo, yine üçgen trafiği kilit. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Fokusçu nereye gideceksin? Kendini bir belli et bir ya. Şey, orta şeritten gidiyorsun amına koyayım.
Emniyet kemerimizi takalım da. Arkadan yapmıştık. İleride trafik mırafik yağmurda olacağını sanmıyorum ama ne olur ne olmaz amına koyayım. Sıkıntı yok. Ya şu şu arabanın kadranı zaten beni bitiriyor arkadaşlar ya. Şu ekranın güzelliği. Şu dizayn maşallah. Honda'nın tasarımcıları anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bir de otomatik viteste tek ayak. Onu, onu çok seviyorum arkadaşlar bunda. Bir de biz çalalım kornaya. <laughs> Fokusçu gir hadi bakalım amına koyayım. Vermezdim ama hava yağmurlu olduğu için. Arabamı yanıyor orada ya. Allah'ım kimseye göstermesin ya Rabbim. Düşman başına vermesin Allah. Yavaş amına koyayım yavaş. Tepeme mi çıkacaksın? Sağdan gelen önüme giriyor ya. Burnunu sokuyor. Yavaş. Kornet. Polis arabası kornet. Onlar da seviyor bu hayatı. <laughs> Şu Mercedes'lerde hastayım ya. Bir de şu silgi işleri zaten bu arabanın benim bitiriyor arkadaşlar. Şunun şeyliğine baksanıza bir. Tam ortadan otobüs gibi açılıp şey yapıyor ya.
Arkadaşlar yağmurda arabayı yıkamaya gidiyoruz Koruca'ya. Yağmurda arabayı yıkamaya gidilir mi? İşte bu aşk amına koyayım. Bu aşk adamı bitirir. Seviyoruz ya. Seviyoruz bu hayatı. Yağmur biraz yavaşladı arkadaşlar. Sollu makas açacağım da şimdi kornet <laughs> topaç var öyle arkamda. Frenleri ya tutar ya tutmaz. Sıkıntı. Arkadan könçürdüm bize. <laughs> Anlamı yok. Yağmur azaldı arkadaşlar. Tek tüp atmaya başladı. Yine şükür ya, bereket. Allah'ım yağdırdı diye ona da şükür. Kameranın açısı denk. Güneş teninde güzel. Bana aşk lazım. Bana aşk lazım. Uuu. Arkadaşlar bir kesici gelsin mi gari? Allah Allah. Allah bak. Arkadaşlar beni benden alıyor bu Honda ya. Müzik de açacağım da telif yiyeceğiz. Gerek yok. Telif muhabbeti de olmasa, TikTok gibi olsa bu çok güzel olacak arkadaşlar. Allah Allah. Sisteme bak sen.
Cam titreten cinsten. Fiorino yapmış adamlar. Ses sistemi, müzik sesi size geliyor mu arkadaşlar bilmiyorum ama. Kahpe dedi. Kahpe. Allah Allah. Farları ar- arabadan gördünüz mü arkadaşlar? Xenon'la kaçalım ya. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Nınınının. Bodrum sana, ben Bodrum'a özelim. Seninle cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. Bahte dedi kahpe. Kedicik gir bebeğim hadi. Gir. Yolu paylaşmasını bileceğin arkadaşlar. Hı, dedim araba zaten benim bir zevk dört köşe oluyor zaten. Hı, dedim iş bitiyor orada ya. <laughs> Biraz mesafemizi koyalım da bir hı yaptıran bir. Yaptıramayacağız. Arabalar geliyor. Korucuya geldik. Yağmurda arabayı yıkamak da sevdaya dahil mi? Dahil mi? Arkadaşlar yeni izleyenler için söylüyorum. Abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Böyle kesicili, mesicili çok güzel videolar gelecek.
Korneti bir yıkayalım ama korneti ağız alışkanlığı olmuş galiba. Honda'yı bir yıkayalım arkadaşlar. Burada mı yıkayacağız biz bu arabayı ya? Arkadaşlar sizlere bu dıştan da açı alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağmurda araba yıkamaya geldik. Bu sevda her şeye dahil. <laughs> Bu da sevdaya dahil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, abone olup beğenmeyi ve videoları like atmayı, abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Bay bay. Hepinizi öpüyorum.